<laughs> Kızım oraya mı yatmış o? He? Merak ettin değil mi? Nerede bu, nerede bu diye. Oraya yatmış. Şunun keyfe baksanıza. Ah, samanı da bulmuş. Keyfini de hiç bozmaz. Annesi de onu merak edip durur. Şimdi orada olduğunu gördü, içi rahatladı. Öyle hep duruyordu. Orada. Kızım ben bunu kaçırayım mı? Sonunda hanımefendi kalkmış. Oy. Aklına geldi mi kızım sonunda? Evet arkadaşlar, bu hanımefendiyi kaçırdım geldim. Annesi bunu emzirdi. Şimdi tipe ya. Dur kız dur, rahat dur kız, rahat dur. Rahatını bozdum. Ama emiyordu zaten. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilikler versin. Oy, bugün ağır. Ben de bizimkiler yukarıda ekmek yapıyor. Ben de ağır yaptım. Bunlar da samanlarını yedi. Bu hanımefendi de karnını doyurdu. Şuna bak, durmuyor ya. Çok yaramaz bu ya. Bahar geldi, yayla göçü yaklaştı arkadaşlar. Biz de köyün ekmeğini eledik. Tarlaları ektik. Şimdi yaylaya ekmeğini de yaptık. Yapıyoruz bugün. Sonra yaylaya gideceğiz inşallah. Bir de burada benimle uğraşıp durur. He, bak oğlum, ne oldu oğlum? He, ne oldu? Sallan beni. Bunun ilgi var. <laughs> Hadi kızım, sağlıyorum seni. Hadi geç. Geç. Ben de meraklıydım sanki sana. Yürü. Helal olsun. O, oğlum aslanım. O aslanım. O aslanım benim be. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlerden bir şey isteyelim. Bizim Instagram hesabımız vardı, maalesef kapandı. Instagram'a yazdık niye kapandığını, fazla umursamadılar, cevap vermediler. Biz de yeni Instagram hesabı açtık. Eskisinden daha aktifiz. Oraya da video, reels'ler atmaya çalışıyoruz.
Sizden de ricamız artık oradan bizi takip edebilirsiniz. Instagram'a Ö, Ö olmadan O olarak köyde hayat Y T yazarsanız çıkıyor. Ben linklere linkini açıklamaya ve yoruma da koyacağım. Oradan da gidebilirsiniz. Bazen linkten giderken hata veriyor. O yüzden siz Instagram'a köyde hayat Y T yazarsanız çıkıyor. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada takipçimiz daha az. Orayı da oğlum beni bir, bir rahat bırak lan. Şurada bir şey açıklıyor. <laughs> Bir dur lan. Orada da takipçimiz az. on bin olamadık. Bizi buradan severek izleyen abonelerimiz bizi oradan takip ederse seviniriz. Bir de geçen istatistiklere baktım. Video izleyenlerin yarısı abone olmayan kullanıcılar diyor. Bizi severek izleyip takip eden abonelerimiz de bize abone olursa sevinirim. Instagram'ı unutmayalım, takip edelim. Instagram'dan gelin. Hem oradan bize de ulaşabilir, mesaj da atabilirsiniz. Bazen biz videolar mesela geç çekiyoruz. Yani geç yüklüyoruz, geç çekiyoruz değil, erken çekiyoruz, geç yüklüyoruz. İzmir'e falan gidiyoruz. Anlık sanıyorsunuz. Oradan ama anlık olarak ulaşabilirsiniz. Oradan nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı konuşuruz, görürsünüz.
Bir pişiren var kim bilmez. <laughs>
Götür bak faydam var.
Olmaz olur mu? Boşuna mı olur?
Bak şey ancak şey oluyor bak. Saç boş kalmıyor.
Maşallah. Hem serince sıkan bir şey yok. Hava serin tam ekmek günü. Soğuk da yok.
Nasıl olsa eğlenecek.
Nasıl da olsa olacak aynen.
Ya sabahlar biraz soğuk. Biraz zaman soğuk olmuyor.
Evet. Ateş hızlı çok kuvvetli yandı ya burası sabah. Yazın ekmek çok sıkıcı oluyor sıcakta.
Bizim tam güneş vurmadan şey oluyor.
Erken kalkınca sen bunalman mı? Bir beş kaldın adamı delirtir.
Şey oluyor tam bizim o ikindin ilk güneşi ikindin vuruyor bizim. O tarafta tam oluyor. Dereyi de şey yapıverecek. Tuğla vuracak. Kışın bu tarafı.
Hmm.
Yoldan tarafı.
Evet. Çok eğleniyoruz zaten. Peki şu odunları da ver ya. O kalan şey de ver orası oluyor zaten. Buraya oldu çok şey.
Yayladan uçana kadar.
He, daha bitti mi?
Eyler biterse eyler.
Az daha bir bir kereler de.
Ha, tamam.
Belki gidersek böyle böyle şu var ya, belki gidersek.
Meyve.
Motor var ya.
Ha.
Motor.
O eskiden gidemezdik.
Ha, tamam.
Belki bunu da gidebilirsek eğleniriz.
İnşallah Allah kazasız belasız kullanmak nasip etsin.
Amin. Güzel güzel kullanmayı nasip etsin.
Amin.
Çünkü biz çok oturuyoruz.
Ha, siz geç geçiyorsunuz da o yüzden gidiyor.
Aynen.
Kim oluyor?
Bundan Allah olursa köyde biz.
Aynen.
Pişmeyince de,
Aynen. Bu yanında yaşatma. Ben sana bir şey diyorum. Sen acele etme.
iyice pişmeyince de bu sefer şey olur.
Hmm, olmaz. Ben şey yaparım.
Ben iki kere ekmek alıyorum, yetiyor size.
Bir güz, bir bahar.
Hı hı. Bir şey de eyledim.
Bir de bak.
Bir de uzun eyledim.
Vallahi billahi ya.
Allah nasip ederse.
Biz birinde çok eyleriz.
Ben çocuklara çocuklara da kaç sefer sulayırdım şey
Ha.
Değilse seninki gayrı neredeyse bir sene yetecek.
lazım.
Siz bizden az yersiniz aşağıda. Biz bir çoğuz, bir de çok yerliyiz.
İki kişiyiz siz.
Çok yeriz.
Şey, çay çekmeden yedi tane oğlan var.
Ha.
Sabahları birer tane sabaha çıkartırız kahvaltıya.
Ha.
Bazı da gelen oluyor, o da çok götürüyor.
Değil mi?
O yüzden.
Ya. Al Betül'cüğüm.
Betül Getül geliyor Betül yakala Betül.
Yorulduk mudur sizce biz?
Hayır.
Kendi öğrendiği değil mi?
Ne, ne yordu?
Herkes kendini bilir, kim bilir kimi.
Bana biraz öyle görüşte.
Senin belin ağrır da bizim ağrımaz mı? Herkes kendi yorulduğunu bilir de.
Ya bir dur ya yavrucuk, bir dur şuracık da ya.
Kışla alışmamışsın, dizim ağrır sadece, başka bir yanım değil.
Hı. Var oradan çıktım acaba. Bunda delik var mı?
Ver.
Ateşi yandı. Şundan mı koyuş atıversem? Kaç beze var orada?
Evet şey. Şey.
Ver ver yolla yolla yolla.
Al Mustafa.
Oh şöyleyken yiyivereydin iyi mi?
Aynen.
Niye
Patlıcanı pişireceğim, sıkacağım.
Dokuz beze var.
Ha ver. Tamam var daha.
Allah sıcak.
Bir de elimde var.
Ver bana beze ver.
O.
Niye kuruyor da böyle kalsın?
İşte be, hava almazsa.
Aha.
Şunun içine koy istersen.
Gözlemelerim var.
Şunun içine koy da koymasın. Naylon ya.
İşlerim var.
Koyuşları onun içine koy.
Boşlarım var. Almayacağınız.
Hı.
Yemeyeceğiniz.
Kalın ekmeklerim var. Saç
At. Çek.
Ha, uzaktan atıyorum.
Ano nasıl saç kalkınca nasıl ısındı?
İşte şimdi pişer ondan diyorum ya, iki dakikada pişer. Kumpir zor pişer ya.
At onları da at.
Atacağımdır.
Küllerim değil.
<laughs>
Pişen bitsin yeriz, yeriz, yeriz. Sen, ben atarım da sen oraları hazırla dur.
Bunları mı?
Hey. Aşağı ya ya.
Ay dur dur dur.
Aman aman aman.
Dur inme.
Aman üstüme yanar tamam dur dur.
Bak hele durdu durdu da yana.
Ha şimdi daha gelir.
Ha, yanar manarsınız da sıkıntı orada.
Ana.
At biberleri de at.
Acelemizden paras paras atıyoruz.
Bir şey olmaz. Bor çok.
Evet.
Yani gerekmez aslında.
Ben buna bakarım. Sen onu topla hazırla dur. Ben atarım. He.
Şimdi malların şeyleriniz kardeşine akşam bu.
Geldiyse geliyor. Onlar da körünü zamanı gelsinler.
Oh.
Buralarda da giderken kapıya vardım mı sıkışırım evime.
Ben iyi yapmasın. Öyle alışmışsın demek.
Öyle benim huyum kötü o şeyde.
Yani rahatça yetiyor. Ekmeğin Şu minderi altına al.
Yok.
Soğuk.
Yok şey, şey yapmadım.
Alsana şurada.
Bacaklarım biraz şeylendim.
Minderi al ya soğuk oluyor.
Yok bacaklarım. Bizimki gelmiyormuş. Afiyet olsun dedi. Maç izliyorum dedi. İyi dedim sen bilir.
Ne maçı varmış ya bu saatte?
Şey birincilikler var ya.
He, ben böyle
Hadi annem.
Hepsi bana oynuyormuş onlar.
dandik maçları. Yanı tatlı olur. Biz yeriz, ben yerim. Ben kaşığıyla oyar oyar yerim.
Tamam.
Ben de yerim.
Şunlar iki daha bitsin şunları yerken.
Üşüdüm. Baba baba.
Esmeye başladı. Oldu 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 oldu.
Ee, şuradan sıcak geliyor değil mi ama?
Şey oldu. Dışarıdan şey herhalde dünkü vakit oldu yağacak herhalde biraz gene. Az öyle gibi görünüyor.
Az öyle aynı.
Soğuk üzüyor.
Soğuk acı cesaresi. Şükür Allah'ım biz de onu yedik. Allah'ım yedirmek nasip etsin aşağılarımıza.
Amin. Güle güle yiyin.
Amin.
Oy bu ne be?
Ne oldu kız?
Ne oldu?
Gidiverin geriye. Şimdi arkaya gidecek Betül.
<laughs> Bu nasıl oldu?
Oy anam. Bir büyük bir büyük. Şunun da bir kol kaldırması. <laughs> Bir sorun.
<laughs>
Soru şey çok büyük.
Ee, çok büyük çaydanlık.
İki elimle kaldır. Tutmuştur inşallah.
Ben, ben kaldıramam.
Neyse biz içerken çöksün.
Çökmüştür o şey yapalı bayağı oldu.
Çökmüş. Hmm.
İyi pişmiş metul biberler.
Mis gibi çay kokusu geldi.
Oo, kendiliğinden ayrılır.
Yayla çayı gibi ekmek yerindeki de belli oluyor değil mi Ayşe?
Hı hı.
Şunları bir de yok Betül. Ne doydunuz ne kandınız ha.
Evet. Yürü. Bana ses duydular, gittiler, gidiyorlar.
Ya Allah Allah.
<laughs> Bak başkasından korkmuyorlar, bak
Fazla oldular.
<laughs>
Yabancı geldi bildiler.
gördün mü?
Bizi kıyamadığımızı. Hayır. Onları demiyor. Kuruttuk.
Fasulye benim de var daha. Bir metini.
Hmm. Bir karnıyarıklık var gördüm. Geçen de bulamadıydım ama. Daha kuş pişirim öbür yuvarlaktan. Hem bizim bahçeden koydum ben maşallah bitti dedi.
Ekmedim ulan. Bir sene ektim pek olmadı. Ben de ekmedim geçen sene ulan.
Bazen yerinden olmuyor. Bazen bir yerde olmaz bir yerde oluyor. Geçen sene bizim adada olmadı. Kabir adına çok güzel oldu.
Şey görümcemin başarılık öteye kadar. Geçen sene şey bırakmadı.
Mustafa abi bana da verecek mi?
Mafluk.
Ha.
Önceki sene pek güzel oldu onun.
Vermeyeceğim.
Evet kendi patlıcanın da bir başka tatlı.
Tohumunu Konya'dan, şey, fidanını Konya'dan geçiyor.
Yeter. Tuzu unuttum.
O.
Betül yapmadı.
Hey maşallah bunlara ya.
Bak ben yapıyorum.
İyi sırtın, iyi sırt.
Abi
Hı.
Her şeyi Fatma Naz yapıyor arkadaşlar.
Dur sus bence.
Hava hani senin şeyi?
Neyi?
Orada.
Hani senin sünger?
Bu benim. Bu benim.
Oo ben bitirdim ki.
Oo.
Bugün cuma.
Şunları sen mi yıkadın yoksa?
Evet.
Bugün cuma bayram günü.
Onlara sadece sırık al.
Dere seyran günü.
Ya öf, her yerimi köpük yaptım Fatma Naz.
Bugün cuma bayram günü meleklere seyran günü.
Kız sattınız, oyun oynama.
Elim acıdı zaten.
Sen misin ben bana?
Lan yürü git. Bugün cuma bayram günü meleklere seyran günü.
Evet arkadaşlar, yedik içtik. Bulaşıklar da yıkadı maşallah bizim amanat kızlar. Şimdi ekmeği yeniden diziyoruz. Maşallah bayağı olmuş. Bu yayla ekmeği. Yayla göç vakti de yaklaştı.
Ekmeğle ekmeğle.
Hmm.
İlla kendini göstereceğim değil mi? Evet.
Eskiden yaylaya götür, şu kadar götürürdük eşeğin üstünde.
Bütün şeyi yapıyorum.
Artık teknoloji gelişti.
Aynen gösteriyorum.
Arabaya atıyoruz ama bunu kolay değil götürmesi. Sarıp sarmalıyor sıkıca.
Tabii sarıyorum iyice. Eşeğin üstüne ortasına konulurdu.
Ee, orada mı ellerlerdi sonra beraber?
Tabii orada ilerlerdi bittikçe.
Ya Fatma saçı benim üstüme geldi.
Hatta eskiden daha bir de köy köy biter köye gelir eğlerlerdi buradan götürme dedi.
Oo. Bir dakika. Yok.
Şimdi köyden yaylaya.
Çekil.
Her şey terse.
Saçı kirlettim oğlum.
O kadar çok döndü tersine.
Hayır. Hayır. Bak bak.
Ya oyun oynamayın ha. İkinize de yapıştıracağım kafanızı.
Ben kameraya oynarken.
Arkadaşlar çocuklar bulaşıkları yıkadı. Çeşmede de duruladılar aşağıda köyün çeşmesinde. O ara misafirimiz geldi, ben çekemedim. Evet, bu videomuzdan da bu kadardı. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuza da abone olun. Instagram köyde hayat Y T. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.